Bitlisli milli sporcular Gamze ve Özlem Korkmaz kardeşler kickboks ve Muay Thai branşlarında dünya ve Avrupa ikinciliği elde ederek büyük bir başarıya imza attılar. Milli sporcu Özlem Melek Korkmaz geçtiğimiz günlerde Birleşik Arap Emirlikleri'nin Abu Dhabi kentinde düzenlenen Büyükler Dünya Şampiyonası'nda Büyük Kadınlar kırk sekiz kilogram kategorisinde dünya şampiyonu olurken ablası Gamze Korkmaz ise Yunanistan'da düzenlenen Muay Thai Avrupa Şampiyonası'nda ikincilik elde etti. Antrenörleri Ömer Uğur yönetiminde yeni hedefleri için çalışmalarına devam eden milli sporcular ve antrenörleri Ömer Uğur basın mensuplarına yeni hedefleriyle ilgili açıklamalarda bulundular.
Ablamın tavsiyesinin üzerine başladığım kickbox ve Muay Thai branşını Ömer Uğur hocamızın yanında yaklaşık on bir yıldır yapıyorum. yirmi bir Kasım, yirmi bir otuz Kasım ar-, tarihleri arasında Abu Dhabi'de yapılan Kickbox Dünya Şampiyonası'nda, e, Portekiz, Kazakistan, Tayland ve Meksikalı rakiplerimi yenerek, e, dünya birincisi oldum. E, başta ülkemize ve Bitlisimiz, Bitlisimize bu, e, şampiyonluğu getirebildiğim için çok mutlu ve gururluyum. E, bundan sonraki hedefim, e, bu başarımı, e, ileriki yıllarda devam ettirebilmek. E, benim için çok zorlu bir süreç oldu ma-, an-, antrenmanlara ve maçlara hazırlık süreci olarak. E, ama sonunda birincilik getirdiğim için çok mutlu ve gururluyum. Özellikle İstiklal Marşımızı, e, orada dinlettirebildiğim için, e, ayrıyetten çok mutluyum. Geldiğimde, e, çok güzel bir şekilde karşıladılar tüm hocam, ailem, takım arkadaşlarım başta olmak üzere, e, tüm tanıdıklarım, e, çok güzel bir karşılama yaptılar. Onlara çok teşekkür ederim. E, bu sporu yaptığım için insanlar tarafından, e, tabii bir farklı bir bakış açısı oluyor. E, buradan demek istediğim, e, kickbox, yani dövüş sporu olsun, erkekler de kızlar da yapabilir. Bir ayrıcalık yok. Özellikle tüm, e, kız çocuklarımızı bu spora davet ediyorum.
Bu sene de nasip oldu, iki kızımız farklı branşlarda e, dünya ve Avrupa dereceleri yaptılar. Gamze kızımız önce Dünya Şampiyonası'nda, Muay Thai Dünya Şampiyonası'nda dünya ikincisi, sonra e, Yunanistan'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa ikincisi oldu. Özlem kızımız da e, Abu Dhabi'de yapılan Dünya Şampiyonası'nda dünya şampiyonu olma başarısı elde etti. E, iki kızımız da gerçekten çok büyük emek verdiler. E, bazı günler iki hatta üç antrenman yaptıkları günler oldu. E, ve emeklerinin karşılığını dünya şampiyonu ve Avrupa ikincisi, dünya ikincisi olarak aldılar. E, bu e, başarılarından dolayı mutluyuz, gururluyuz. E, İnşallah e, Türk milli takımına e, ve Tatvan'a, Bitlis'e hayırlı olsun.